Merhabalar sevgili çocuklar. Ben Özel Gündoğdu Okulları'ndan 4. sınıf öğretmeni İkbal Civan. Bugün sosyal bilgiler dersinde 5. ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim bölümlerinden bilinçli tüketici olalım konusuna bakacağız. Birlikte bu konuyu öğrenmeye çalışacağız. Evet, bilinçli tüketici olalım. Bilinçli tüketici olalım. İnsanlar alışverişleri sırasında alacakları ürünlerle ilgili olarak nelere dikkat ederler? Bunu birlikte düşünelim. Merhaba, benim adım Ahmet. Pazar günü annemle birlikte alışverişe gidecektik. Annem, oğlum markete gideceğiz ancak önce bir alışveriş listesi hazırlamamız gerekiyor dedi. Bunun üzerine hemen kağıt kalem alıp annemin söylediklerini yazmaya başladım. Ayrıca annemin onayını alarak kendi ihtiyaçlarımı da alışveriş listesine ekledim. O zaman alışverişe çıkarken ilk dikkat edeceğimiz neymiş? İhtiyacımız olanları belirleyecek bir liste hazırlamak. Evet, alışveriş listesi hazırlamak. Kırmızı kaleme geçelim. Alışveriş listesi hazırlayacağız. İhtiyacımız varsa ailemizin onayını da alarak alışveriş listesine ekleme yapabiliriz. Evet, Ahmet annesiyle birlikte gördüğünüz gibi alışveriş listesini hazırlıyor. İhtiyacı olan ürünleri almaya çalışıyorlar. İlk önce ihtiyaçlarımız ön plandaydı. Daha sonra isteklerimizi değerlendirmek adına aile büyüklerimizin onayıyla farklı uygulamalar yapabiliriz. Markete gidince evde yaptığımız listedeki ürünleri anneme okuyarak ona yardımcı oldum. Annem de okuduklarımı raflardan alıp sepete koydu. Bir yandan da bana bir ürünü satın alırken nelere dikkat etmem gerektiğini anlattı. Nelere dikkat edecekmişiz? Alışverişe çıkmadan önce bir ihtiyaç listesi hazırlamanın yararları nelerdir? Düşünecek olursak alışveriş listesini alışverişe çıkmadan önce hazırlarsak ihtiyacımızın dışında bir şey almamış oluruz. Gerçek ihtiyaçlarımız için alışverişe gittiğimize göre ihtiyaçlarımızı karşılayacak ürünleri almış oluruz.
Oğlum, temizliğe ve sağlıklı olmaya önem vermeliyiz. Bu nedenle sebze, meyve gibi gıdaları alırken bunların tazeliğine ve temizliğine dikkat etmeliyiz. Neye dikkat edecekmişiz? Tazelik ve temizliğine dikkat edeceğiz. Alışveriş sırasında yapacaklarımız. Ambalajlı gıdaların üretim ve son kullanma tarihlerini kontrol edip son kullanma tarihi geçmiş yiyecekleri almamalıyız. Evet çocuklar, burası da çok önemli. Üretim ve tüketim, yani son kullanma tarihlerini mutlaka kontrol edeceğiz. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri kesinlikle almayacağız. Bu ürünlerin tüketilmesi halinde insanları zehirleyeceğini unutmamalıyız. Eğer yanlışlıkla böyle bir ürün almışsak hemen iade etmeliyiz. Tüketiciler olarak bunun hakkımız olduğunu bilmeli ve bu hakkı kullanmaktan çekinmemeliyiz. Ben bir tüketiciysem, tarihi geçmiş bir ürünü almışsam bunu iade hakkım var. Bu hakkın bana ait olduğunu bileceğim ve çekinmeden markete gidip bu ürünü iade edebileceğim. Alışverişte karar verirken göz önünde bulundurması gereken önemli bir konu da fiyattır. Bütçemizi ayarlarken para konusuna mutlaka öncelik vereceğiz. İhtiyacımız tamam var ama çok pahalı bir ürünse ihtiyacımızın bir bölümünü alıp ona göre değerlendirme yapmamız gerekiyor. Fiyat çok pahalıysa bu ay almayabiliriz, öbür ay alabiliriz. Bu nedenle alacağımız ürünün fiyatını birkaç yere sorarak gerçek değerinin ne olduğunu öğrenmeliyiz. Aynı kalitedeki ürünlerden ucuz olanını tercih etmeliyiz. Ayrıca aile bütçemizde açık oluşturacak şekilde aşırı ve gereksiz harcamalardan da kaçınmalıyız. Gereksiz harcama yaparsak aile bütçemiz zorlanabilir. Bakın, bir salça almışlar, domates salçası gibi görünüyor. Ahmet üzerindeki yazıyı okuyor. Üretim tarihi 04.01.2018, son kullanma tarihi 04.01.2019. Bu da paketleme serinosu yazılmış. Buna göre ben bu ürünü alabilirim. Çünkü daha son kullanma tarihi geçmemiş diyebiliriz.
Öğretmenimiz de alışveriş yaparken birçok şeye dikkat etmemiz gerektiğini söylemişti. Özellikle ambalajlı gıda maddeleri satın alırken bunların üretim ve son kullanma tarihlerinin yanı sıra içindekiler bölümünü de incelemeliymişiz. İçinde istemediğimiz veya sağlığa zararlı olduğunu bildiğimiz maddeler varsa o ürünü almamalıymışız. Sınıfımıza bunları sık sık hatırlatıyoruz. Arkadaşlarınız da bize bu konuda bilgi veriyorlar, gözlemlerini anlatıyorlar. Ülkemizde ambalajlı gıda ürünleri, buraya dikkat edelim, gıda ürünleri, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretiliyormuş. Ambalajlı gıdalar. Bakanlık denetliyor çocuklar. Eğer sağlığa zararlı bir şey varsa bakanlık bunun kullanımını yasaklıyor. Yurt dışında üretilmiş olan gıda ürünleri de yine aynı bakanlığın izniyle ithal ediliyormuş. İthal demek dışarıdan, dış ülkelerden ürün alma, eşya alma, araç gereç alma. Yani yurt dışından gelen ürünleri de denetliyor. Hangi bakanlık? Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı. Zararlıysa kesinlikle yurt içine sokulmuyor. Eğer yurt içinde üretim yapılmışsa, sağlığa aykırı bir şey varsa hemen dağıtımı engelleniyor. Tüketilmesi de engellenmiş oluyor. Çünkü halkın sağlığına zarar veren kötü oluşumlar olabilir içinde. Bu nedenle paketinde, bu da çok önemli, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretildiğini veya ithal edildiğini belirten bir yazı yoksa o gıda ürününü satın almamalıymışız. Kesinlikle satın almayacağız. Demek ki onda sağlığımıza zarar veren bir takım oluşumlar var. Aynı şekilde ürünlerin üzerinde TSE damgasının olup olmadığını da kontrol etmeliymişiz. Bunu da sınıfta sık sık söylüyoruz. TSE, Türkiye Standartları Enstitüsü demek. Yani kesinlikle bu ürünü kullanabilirsin. Böyle bir damga varsa, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretildiğini belirten bir damga varsa, bir yazı varsa onu da tüketebiliriz. Öğretmenimizin dediğine göre bu işaret üzerinde bulunduğu ürünün kaliteli olduğunu gösteriyormuş. Evimizde sık sık alışverişlerin sonunda bulunan her türlü ürünün arkasına veya önüne kutudaysa mutlaka bakalım. İçindekiler ne? Son kullanma tarihi ne? Üretim tarihi ne? TSE damgası var mı? Bunlar varsa emniyetle onu tüketebiliriz. Biliyor muydunuz? Burada güzel bir bilgi var. Türk Standartları Enstitüsü, ürünlerin standartlarını belirleme amacıyla 1960 yılında kurulmuş. Bilim, Sanat ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren enstitünün Bilim, Sanat ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı. Adı ve markası TSE'dir. Bu marka Türk Standartları Enstitüsü'nün izni olmadan kullanılamaz. TSE tarafından belirlenen ürün standartları ilgili bakanlığın onayı ile zorunlu hale getirilir ve resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girer. Yani aldığım üründe TSE damgası varsa hiç korkmadan o ürünü tüketebilirim. Çünkü devlet koruma altına almış. Yetiştirilen veya çıkartılan ürünü, üretilen ürünü sağlamdır diye ne yapıyor? Belgesini gösterecek bir yazı koyuyor. Satın aldığımız ürünlerin üzerinde TSE dışında CE ve ISO veya ISO diye de söyleniyor. Biz ISO diyoruz gibi kalite ve güvenlik işaretleri de bulunabilir. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı işareti olabilir, TSE olabilir, CE olabilir veya ISO gibi kalite ve güvenlik işaretleri bulunabilir. Bunların hepsi bizim için çok önemli. Üzerinde CE kısaltılması bulunan bir ürünün Avrupa Birliği'nin koyduğu standartlara uygun olarak üretilmiştir. CE kısaltılması. Yani Avrupa Birliği diyor ki bu üründe kesinlikle yanlışlık yapılmamıştır. Rahatlıkla bu ürünü kullanabilirsiniz diyor. Standartlara uygundur diyor. Bu da çok önemli bir işaret, güvenlik işareti. Bu işaret ürünün amacına uygun kullanılması halinde canlılara ve çevreye zarar vermeyeceğini ifade eder. Oyuncak alındığı zaman küçük çocuklara genellikle büyükler hemen yurt dışından geldiyse bu CE işaretine, güvenlik işaretine mutlaka bakıyorlar çocuklar. Veya TSE damgası varsa, Türkiye'de üretildiyse. Eğer bunlar yoksa küçük çocuklara kesinlikle o oyuncakları almıyorlar. Çünkü oyuncakların bu güvenlik işaretleri olmayan ürünlere çocuklara, küçük çocuklara verilmesi küçük çocukların hastalanmasına ve ciddi, Allah korusun, ölümle ilgili sonuçlara kadar gidebiliyor. Yani bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Başka bir ifadeyle güvenli olduğunu gösteriyor. Güvenli olanı kullanabiliriz. Küçük bebeklere bile verebiliriz oyuncak olarak. Uluslararası Standart Organizasyon'un kısaltılması olan ISO işareti ise bu ürünün veya hizmetin belirlenen ihtiyaçları karşıladığı anlamını taşır. Uluslararası standartlarına da uygun çocuklar bu. Yani bu damga da, bu mühür de, bu güvenlik işareti de çok önemli. O zaman neymiş tekrar söylersek? Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı, TSE belgesi veya işareti, güvenlik işareti, CE işareti ve ISO gibi işaretler bizim aldığımız ürünün güvenli olduğunu kesinlikle belirliyor. Ürünlerde aramamız gereken bir diğer özellik ambalajlarının geri dönüştürülebilir malzemelerden üretilmiş olmasıdır. Geri dönüştürülmezse ne yapıyoruz? Doğayı kirletmiş oluyoruz. Ambalajın üzerindeki işaretlere bakarak geri dönüşüme uygun malzemeden yapılıp yapılmadığını kolayca anlayabiliriz. Biz bunları da inceledik aldığımız ürünlerde sınıfta ve çoğunun geri dönüştürülebilir olduğunu gördük ve bundan da mutluluk duyduk. Çünkü alırken bunlara dikkat etmeyi öğrenmiştik. Diğer yandan alışverişimizde yerli mal tercih etmeliyiz. O zaman paramız dışarıya gitmiyor. Üzerinde Türk malı veya Made in Turkey, yani Türkiye'de üretilmiştir yazıları bulunan ürünleri alarak ülkemiz ekonomisine katkıda bulunmalıyız. Paramız yurt dışına gitmiyor, yine Türkiye'de kalıyor. Böylece ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Burası da çok önemli. Barkod numarası. Şunlar barkod numarası çocuklar. Kaçıncı kutu veya ne zaman üretilmiş, ne yapılmış, bütün belgeleri içeriyor bu her bir çizginin işareti. 868, 8 ile başlıyor bakın, 868 ve 869. Bakın burada 869 yazıyor. Burada 868. Bunun hepsine barkod deniyor böyle çizgilere. İle başlayan ürünlerin Türkiye'de üretildiğini bilmeliyiz. Ben buna çok dikkat ediyorum. 868 veya 869 da başlamışsa burada bir sürü sayılar var. Öbür sayıların ne olduğunu bilmiyorum. Kaç adet üretildi, ne kadar kaldığı gibi saklanma koşulları falan var. Her bir numaranın bir özelliği var. Sadece burayı biliyorum ben. 868, 869. Oo, bunları alabilirim. Çünkü bunlar Türk malı. Ben bu ürünü alırsam param yurt dışına gitmeyecek diyoruz. Bakın TSE damgası bu şekilde. CE diye siz farklı da okuyabilirsiniz. ISO, ben ISO diyorum. 9001 yani uluslararası belgeye sahip. Zaten tik atmışlar. Geçerli diyor.
Barkod numarasına baktık. 868, 869. Bu da geri dönüşüm işareti. Birinci sınıftan beri biliyoruz. Bu ürünleri alırsak hiç başımız ağrımaz, hiçbir sıkıntı yaşamayız. Evet, yapınız diyor. Evinizde kullandığınız gıda ve temizlik ürünlerinden 5 tanesini seçiniz. Seçebiliriz. Bu ürünlerin adlarını ve hangi ülkede üretildiğini, ambalajın geri dönüştürülebilir malzemelerden yapılıp yapılmadığını ve üzerlerinde TSE, CE, ISO gibi kalite ve güvenlik işaretlerinden hangilerinin bulunduğunu tablodaki yerine yazınız. Evet, bu çalışmayı yaptıktan sonra sınıfta biz işlerken bu konuları sizin de aynı şekilde öğretmeninize cevap vermeniz gayet kolay olur. Dersimizin bugünkü bölümü sona erdi. Hepinize